Merhaba sevgili özel güvenlik görevlisi ve özel güvenlik görevlisi adayı arkadaşlarım. Özel kanalımıza hoş geldiniz. Ee, başlamadan hemen hatırlatalım. Kanalımıza abone olmayı ve bu videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Böylece hem eğitim içeriklerimizden hem de iş imkanlarından anında haberdar olabilirsiniz. Evet, Özel Güvenlik iki bin yirmi beş sınav soruları ikinci bölüm yayınımıza başlıyoruz. Hazırsanız dalalım hemen ilk soruya. İlk sorumuz delillerle ilgili. Diyor ki, delillerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Seçenekler arasında e, görgü tanıklarının ifadeleriyle hiçbir zaman çelişmez diye bir şık var. Bu ne demek oluyor?
Şimdi deliller olay yeri incelemesinde çok kritik. Yani fail, mağdur, olay yeri ilişkisini kuruyor. Hatta şüphelinin suçsuzluğunu bile ispatlayabiliyor, itiraf sağlayabiliyor veya bir ifadenin doğruluğunu teyit edebiliyor. Ancak şu var, görgü tanığı ifadeleriyle her zaman birebir örtüşmeyebilir. Yani çelişebilirler. Bazen e, bilerek yanıltıcı bilgi de verebilirler. Ama fiziksel deliller onlar daha nesnel. Yani somut şeyler sunuyorlar. İşte bu yüzden delillerle tanık ifadeleri çelişebilir. Hiçbir zaman çelişmez ifadesi bu yüzden yanlış.
Anladım, anladım. Çok net oldu. Peki ikinci soruya geçelim. Bu ilk yardımla ilgili hangi yaranın mikrop kapma ihtimali daha düşüktür diye soruyor. İşte delici yaralar, parçalı insan ısırığı, dikilmiş yara, düşme sonucu oluşan yara gibi seçenekler var. Buradaki mantık ne?
Buradaki temel mantık aslında yaranın açıklığıyla ilgili. Yani dış etkenlere ne kadar maruz kaldığı, delici yaralar, parçalı yaralar, ısırıklar, düşmeyle oluşan sıyrıklar, bunlar hep açık yaralar. Mikrop kapmaya çok müsaittirler. Dikiş atmanın amacı ne? Yara dudaklarını birleştirip kapatmak. Yani mikrop girişini engellemek ve iyileşmeyi hızlandırmak. Dolayısıyla e, dikilmiş, kapatılmış bir yaranın mikrop kapma riski diğerlerine göre çok daha düşüktür.
Tamamdır, mantıklı geldi. Üçüncü soruda ilk yardım. Sindirim yolu ile olan zehirlenmelerde hangi ilk yardım uygulaması yanlıştır? Şıklar şöyle: bilinç kontrolü, yaşam bulguları değerlendirme, kusturmaya çalışma, tıbbi yardım yani yüz on ikiyi arama, bir de koma pozisyonu verme.
Şimdi e, zehirlenme şüphesi varsa ilk yapılacaklar belli. Kişinin bilinci yerinde mi diye bakmak, nefes alıyor mu, kalbi atıyor mu gibi yaşam bulgularını kontrol etmek ve tabii ki hemen yüz on ikiyi aramak. Bilinç kapalıysa ama solunum devam ediyorsa koma pozisyonu vermek de önemli, solunum yolunu açık tutmak için.
Ama e, kusturmaya çalışmak çoğu sindirim yolu zehirlenmesinde kesinlikle yanlış.
Neden yanlış peki?
Şöyle diyeyim, özellikle yakıcı bir madde içildiyse veya kişinin bilinci tam yerinde değilse, kusturmak o maddeyi tekrar yemek borusundan geçirir, ikinci kez zarar verir ya da soluk borusuna kaçabilir, bu daha da tehlikeli. O yüzden hasta kusturulmaya çalışılır şıkkı yanlış uygulama.
Anlaşıldı. Dördüncü sorumuz yangınlarla ilgili. Yangınlarda can kayıplarına neden olan temel yanma ürünü gaz hangisidir diye soruyor. Oksijen, karbon monoksit, karbondioksit, azot, su.
Yangınlarda evet birçok gaz çıkar ama e, özellikle kapalı alanlardaki ölümlerin bir numaralı sebebi karbon monoksit yani C O gazı.
Neden o kadar tehlikeli peki?
Çünkü renksiz ve kokusuz, yani fark etmiyorsunuz. Ve daha kötüsü kandaki oksijeni taşıyan hemoglobinlere oksijenden kat kat daha güçlü bağlanıyor. Vücut oksijensiz kalıyor, yani kimyasal olarak boğuluyorsunuz. Çok sinsi ve tehlikeli bir gaz.
Tamamdır. Beşinci soru X-ray cihazları. Saf morfin yazan bir madde X-ray'de hangi renkte görünür diyor. Siyah, kırmızı, yeşil, beyaz, kahverengi seçenekler.
X-ray cihazları biliyorsunuz maddelerin yoğunluğuna göre renk veriyor. Eğitimlerde de anlatılır, organik maddeler genellikle turuncu kahverengi tonlarda, inorganik maddeler mavi yeşil tonlarda çıkar. Ama narkotik maddeler gibi özel maddelerin görünümü biraz daha farklı olabiliyor. Saf morfin genelde beyaz ya da beyaza çok yakın açık tonlarda görünür X-ray'de. Yani doğru cevap beyaz.
Altıncı soru iletişimden. Duygu, düşünce ve bilgilerin kodlanarak alıcıya ulaşmasını sağlayan sembollere ne ad verilir? Alıcı, mesaj, kanal, geri bildirim, kaynak.
İletişim sürecini düşünelim. Bir kaynak var, yani gönderici, bir de alıcı var. Kaynağın alıcıya iletmek istediği duygu, düşünce, bilgi neyse onu sembollere döküyor. İşte bu sembollere dökülmüş hale mesaj diyoruz. Sözcükler olabilir, jestler olabilir, yazı olabilir. İletinin kendisi yani.
Mesaj, tamam. Arkadaşlar, umarım sorular işinize yarıyordur, faydalı oluyordur, sınav hazırlığında size yol gösteriyordur. Tekrar hatırlatalım, bu tür içeriklerin devamı için lütfen kanalımıza abone olun ve videomuzu beğenin. Destekleriniz bizim için çok önemli. Sınav hazırlık sürecinde diğer videolarımızı da izleyerek kendinizi daha kapsamlı hazırlayabilirsiniz. Şimdi yedinci soru. Hangisi fiziki güvenlik tedbirlerinden değildir? Duvar, tel örgüler, aydınlatma, turnike ve son olarak metal kapı dedektörleri ve X-ray cihazları.
Fiziki güvenlik tedbirleri dediğimizde adı üstünde fiziksel engelleri kastediyoruz. Yani bir yere izinsiz girişi engellemek ya da zorlaştırmak için kullanılan yapılar. İşte duvar, tel örgü, bariyer, kilit, turnike gibi.
Aydınlatma da caydırıcılık sağladığı için bu kapsama girer. Ama metal kapı dedektörleri ve X-ray cihazları, bunlar fiziksel bir engel değil. Bunlar elektronik sistemler. Kişinin ya da eşyanın üzerindeki tehlikeli, yasaklı maddeyi tespit etmeye yarıyorlar. Yani kontrol ve tespit amaçlı. Dolayısıyla bunlar elektronik güvenlik tedbiridir, fiziki değil.
Anlaşıldı, bu ayrım önemliymiş ve geldik son sorumuza, özel güvenlik görevlisinin yani Ö G G'nin yetkileriyle ilgili. Kontrol noktasındaki Ö G G'nin hangi davranışı yetki aşımına girer? Şıklar: kişiyi kapı dedektöründen geçirme, eşyaları X-ray'den geçirme, hakkında mahkumiyet kararı olanı yakalama, tehlikeli bir eşyayı emanete alma ve kişilerin kimlik bilgilerini arşivleme.
Şimdi Ö G G'nin görev alanı ve süresi içinde kişileri kapı dedektöründen geçirme, eşyalarını X-ray'den kontrol etme yetkisi var. Bu tamam. Hakkında yakalama emri olanı ya da suç işleyeni yakalayıp genel kolluğa bildirme yetkisi de var. Suç olmasa bile tehlike yaratabilecek bir eşyayı, mesela bir bıçağı, emanete alma yetkisi de var. Ama kişilerin kimlik bilgilerini, yani T C kimlik numarasını, adını, soyadını vesaire öyle kafasına göre kaydetmek, listelemek, arşivlemek gibi bir yetkisi yok.
Hmm.
Bu hem Ö G G'nin yetkisini aşıyor hem de kişisel verilerin korunması kanununa, yani K V K K'ya aykırı. Çok ciddi bir durum bu. Yetki aşımıdır.
Evet arkadaşlar, Özel Güvenlik iki bin yirmi beş Sınav Soruları ikinci bölüm yayınımızın da sonuna geldik. Umarım bu açıklamalar, bu soru çözümleri sınavda gerçekten işinize yarar. Unutmayın, başarının anahtarı düzenli çalışmak ve konuları e, mantığını kavramak. Sadece ezberlemek yetmez. Hepinize sınavda bol şans diliyorum.
Kesinlikle bu sorular sadece birer örnek teşkil ediyor. Önemli olan her konunun temel prensibini, yasal dayanağını iyi anlamak. O zaman farklı bir soruyla karşılaştığınızda da doğru yorumu yapabilirsiniz. Anlamaya odaklanmak lazım.
Çok doğru bir tavsiye. Benzer videolardan haberdar olmak, bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi tekrar hatırlatmak istiyorum. Lütfen unutmayın. Yorumlarda sorularınızı, görüşlerinizi veya işlenmesini istediğiniz konuları bize yazabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.